Arkadaşlar, Takı Tasarım Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bugün inşallah yine yararlı olacağını düşündüğümüz bir konuyu sizle paylaşmak istedik arkadaşlar. Biliyorsunuz en çok sorulardan sorulan veyahut da merak edilenlerden bir tanesi de kuka tesbihimizin <clears throat> özür diliyorum, nasıl kararır diye bu sorularla çok karşılaştığımız için bugün bu videoyu da yapmak istedik arkadaşlar. Arkadaşlar, kuka tesbihi karartmanın birçok yöntemi vardır. Biz bugün bir tanesini yapacağız inşallah, uygulama olarak hep beraber göreceğiz. Şöyle söyleyelim arkadaşlar. Biliyorsunuz normalde bir kuka tesbihi değişik yöntemler vardır. Bugün bir tanesini uygulayacağım. Fakat şöyle söyleyelim. Kukayı bir tanesini şöyle anlatalım ilk başta. Bir tane yeşil cevizin yeşil bölgesini mesela alarak, yani taze olan, şöyle ikiye mesela ayırdık diyelim bu şekilde. İkiye ayırdığımız zaman kuka tesbihimizi, tabii şu an elimle gösteriyorum ama siz cevizin büyüklüğünü biliyorsunuz. Bu şekilde tesbihimizi içine koyalım arkadaşlar. Koyduğumuz zaman bu sefer yapacağımız işlem zeytinyağı, üzerine zeytinyağı döküyoruz. Hani üzerine böyle kaplayacak şekilde olsun. Yani kesinlikle hepsini içine çekecek şekilde olsun. Ondan sonra kapaklıyoruz. Bakın. Kapakladıktan sonra bu sefer kapakladığımız cevizi önce bir bezle saralım güzelcene veya naylonla da olabilir. En sonunda da bantla bu şekilde çevirelim ve bir hafta boyunca bu şekilde güzel bir yerde bırakalım arkadaşlar. Oda sıcaklığı olabilir. Ondan sonra bir hafta sonra çıkardığımız zaman zaten renginin kızıl olduğunu göreceksiniz ama bu sefer yapış yapış olduğunu fark edeceksiniz. Bu sefer de yapacağınız işlem şu şekilde yine tedbirli bir yere asarak bunun bir haftada kurumasını bekleyeceksiniz. Ve bir hafta sonra da tespihinizin nasıl kararmış, kızarmış ve pırıl pırıl olduğunu göreceksiniz. Bugünkü yöntemimiz ise arkadaşlar biraz daha temizi diyelim daha doğrusu buna. Tabi bunu kınayla da yapıyorlar. Fakat biz bugün farklı bir şekilde hem tesbihimizin biliyorsunuz koku yönünden çok koku yapmaması için mesela bugün farklı bir yöntem uygulayacağız. Onda da arkadaşlar bir koku, yani bildiğimiz esans, beğendiğimiz, seçtiğimiz güzel bir esans olabilir. İçinde yağ içeren bir esans olabilir arkadaşlar. Beğendiğimiz de olabilir. Hem bu yönden de yanımızda gezdirdiğimiz tesbihin istediğimiz kokuda olması da ayrıca güzel olacaktır. Şimdi arkadaşlar yapım aslında basit. Bakın normalde bir tane şu şekilde naylon alıyoruz. Ufak bir poşet şu şekilde. Ve bu poşetimize hemen şöyle gösterelim ben. Farklı bir koku koyacağım şu şekilde. Kapağınızı açın tabi. Şöyle hemen açalım.
Ve şu şekilde şöyle arkadaşlar hemen şöyle yapalım. Evet. Şu şekilde döküyoruz bakın. Şu kadar yeterli. Yani şöyle bir kokunun arkadaşlar çeyreğini döktünüz mü yeterlidir. Ve şimdi bunun içine arkadaşlar, bunun içine şu şekilde kukamızı atıyoruz. Kukamızı attık, evet. Attıktan sonra şöyle ağzını kapatıyoruz. Ve bu şekilde iyice yediriyoruz bakın. Her tarafına yediriyoruz bunu. İyice yesin diye. Evet, bu şekilde. Evet, bu şekilde iyice yedirdikten sonra arkadaşlar şöyle şimdi bunu bu şekilde katlıyoruz. Bu şekilde katladıktan sonra şöyle bir kağıdın içine koyabiliriz arkadaşlar. Ben gerçi bu şekilde bir zarf gibi bir şey kullandım ama normal kağıda da koyulabilir. Şöyle koydum. Şöyle, evet. Ve şimdi bunu bu şekilde katlıyoruz. Katladıktan sonra şu şekilde bantlıyoruz arkadaşlar. Yani hava almamasını sağlayacağız yani arkadaşlar. Bu bizim yaptığımız ve denediğimiz ve kesinlikle kesin sonuç aldığımız bir yöntemdir. Arkadaşlar bu şekilde de zarfımızı ve yani kağıt veya kağıt da olabilir. Bu şekilde yine bir hafta süresince bekletiyoruz. Bir hafta bekletmemizin sebebi içindeki yani torbanın içindeki yağı, kokuyu kendisine çekmesidir. Ve emin olun arkadaşlar, bir hafta sonra çıkardığınızda bakacaksınız ki gerçekten pırıl pırıl. Fakat ne yapacağız? Cevizde yaptığımız yöntem gibi bunu bu sefer bir haftada kuruması için bekleteceğiz. Kuruması için bekledikten sonra yine kararmış ve kızıllaşmış ve parlamış bir şekilde göreceksiniz. Ve ekstradan tespihinizin her zaman kokusu üzerinde kalacaktır. Çünkü tahta içine çektiği için kuka Bu sefer ne olacak? Dışarı çıkmayacağı için koku da içinde hapsolacak ve devamlı çektiğiniz zaman elinizde bu sefer her zaman her çekişte koku yayılacaktır arkadaşlar. Bu vesileyle hem güzel kokuyu olacak tesbihiniz hem de parlamış ve istediğiniz renk kıvamına gelmiş olacak. Arkadaşlar inşallah faydalı olmuşuzdur diye düşünüyorum. Eğer ki bu konular hakkında değişik öğrenmek istediğiniz konular olabilir, tesbih hakkında olabilir, takı ve tasarım <clears throat> ile alakalı olmuş olabilir. Bize görüş ve önerilerinizi sunarsanız arkadaşlar veyahut da verdiğimiz bilgilerin yararlı olup olmadığını beğenme ve beğenmeme butonlarıyla bize bildirirseniz arkadaşlar gerçekten hepinize şükranlarımızı sunarız. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum efendim.